Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda sizlerle birlikte hem eğlenceli hem de kazandırma potansiyeli yüksek olan bir yolculuğa çıkacağız. Videonun başlığı, slot oyunları yeni, trend oyunlarla ilk adımını at. Bu başlık altında, son dönemin en popüler ve en fazla tercih edilen slot oyunlarını yedi Slots Online Casino platformunda nasıl oynayabileceğinizden ve nasıl daha akıllıca kazanabileceğinizden detaylı bir şekilde bahsedeceğim. İlk olarak şunu belirtmekte fayda var. Slot oyunları sadece şansa dayalı değildir. Evet, oyunların temelinde rastgelelik vardır. Ancak doğru oynama stratejileriyle şansınızı artırabilir ve kayıplarınızı en aza indirebilirsiniz. Özellikle yedi Slots gibi lisanslı, güvenilir ve kullanıcı dostu bir platformda bu mümkün hale geliyor. Eğer siz de bu oyunu hemen denemek isterseniz, videonun altındaki bağlantıdan yedi Slots'a ulaşabilir ve kendi kazanç yolculuğunuza başlayabilirsiniz. Slot oyunlarında başarılı olmanın ilk adımı oyunu tanımaktan geçer. Yeni başlayan biriyseniz, düşük bahislerle oyuna girip nasıl çalıştığını, sembollerin ne anlama geldiğini ve hangi kombinasyonların daha çok kazandırdığını gözlemlemek çok önemlidir. yedi Slots'ta bu konuda avantajlısınız çünkü oyunların açıklamaları oldukça detaylı ve anlaşılır. Her oyun için farklı kazanç çizgileri ve bonus özellikleri bulunur. Strateji kısmına geldiğimizde, öncelikle oyun bütçenizi belirlemeniz gerektiğini söylemeliyim. Slot oyunları uzun vadeli düşünülmesi gereken oyunlardır. Ani kararlarla tüm paranızı tek spine yatırmak yerine, kontrollü ve sabırlı oynayarak daha uzun süre oyunda kalabilir ve kazanç şansınızı artırabilirsiniz. Özellikle free spin, ücretsiz döndürme, veren slotları tercih etmek size ekstra oyun süresi kazandırır ve risksiz bir şekilde kazanmaya devam etmenizi sağlar. Bir başka önemli strateji, volatiliteye dikkat etmektir. Yüksek volatiliteye sahip oyunlar daha büyük ödüller sunar ama bu ödüllere ulaşmak daha zor olabilir. Düşük volatiliteye sahip oyunlar ise daha sık kazandırır ama ödüller genellikle daha küçüktür. Oyuna yeni başlayan biriyseniz, düşük volatiliteye sahip slotlarla başlamak sizin için daha uygun olabilir. yedi Slots bu konuda da size çok geniş bir oyun yelpazesi sunuyor. Ayrıca, trend olan slot oyunlarına yönelmek de mantıklı bir tercih olabilir. Bu oyunlar genellikle daha yeni olduğu için yüksek R T P oranlarına ve modern bonus sistemlerine sahiptir. yedi Slots platformunda yer alan en güncel slot oyunlarını deneyerek bu yeniliklerden faydalanabilirsiniz. Eğer hangisini seçeceğinizden emin değilseniz, önerilenler veya en çok oynananlar kategorisine göz atmanız yeterli olacaktır. Siz de kazanmaya ilk adımınızı atmak istiyorsanız, bu videonun hemen altındaki bağlantıya tıklayarak yedi Slots'a giriş yapabilirsiniz. Unutmayın, her spin bir fırsattır ve bu fırsatı değerlendirmek sizin elinizde.
Bilinçli oynayan, stratejisini doğru kuran her oyuncu uzun vadede kazançlı çıkabilir. Son olarak, oynarken her zaman dikkatli olun. Oyun keyifli olduğu kadar kontrollü de olmalı. Unutmayın, kazanmak için sadece şansa değil, aynı zamanda doğru bilgiye ve disipline de ihtiyaç vardır. Eğer siz de slot oyunları yeni, trend oyunlarla ilk adımını at diyorsanız, videonun altındaki linki kullanarak hemen başlayabilirsiniz. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Bol şans ve kazanç sizinle olsun.